Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun severler. Bugün sizlerden canlarım şöyle bir video çekmek istedim. Sınıf arkadaşım Görkem dedi ki bana, kanka P U B G videosu çeksene bir tane, izleyeyim bakalım nasıl oynuyorsun. Arkadaşlar kırk iki seviyeyim. Çok kötü oynamıyorum yani. Özel oyuncular gelince özel oyunculara biraz karşı şeyim. Arkadaşlar yorumlara da kötü şeyler yazmayın. Hadi gelin başlayalım. Ben hemen P U B G'ye girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin şansınız en azından bir tane kutu aldım. Bakalım içinden ne çıkmak çıkacak. Ben şu silah desenini çok sevdim. Kar doksan sekiz. Ama ben hemen açalım arkadaşlar. Geçiyorum ben hemen böyle ya. Bir şey vermeyecek ki zaten, onu biliyoruz. E bu şansınız inşallah güzel bir şey verir. Hangisi? Neyse arkadaşlar, hadi gelin biz maçımıza başlayıp hemen bir dakika sonra geliyorum ama arkadaşlar şu robota basmayı unutmayın, çok güzel eşyalar veriyor. Ama şey, bir saniye arkadaşlar, annem arıyor. Arkadaşlar annemle konuştum. Hadi gelin videomuza başlayalım. Şöyle bir tane M yirmi dört desenim var, güzel. Onu paketten çıkarttım, en azından bedava lan. Bu ne? Arkadaşlar oyuna özlemi.
I got five eliminations just now.
Oha. Bu ne? Lan bu X üç seti değil mi? Yo, ödüm koptu. Lan çok güzel ses veriyor ama. Bak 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 bak, iyi izle. Eh. Adama bak ya. Aslında güzel bir şey arkadaşlar ha. <laughs> Viktörlerin ortamda yapacağı şey. Çok güzel bir şey. Ben hemen atlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Atlamak istiyorum da oğlum bu ne? Oğlum bug'a girdi oyun lan. Arkadaşlar oyun bug'a girdi bak. Bazıları da şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Çatıya pusuyorlar. Bak bazıları çatıya pusmuşlar, görüyor musun? Oğlum bizim herkes öldü lan. Bir tane şuraya çıkayım bir. Canım da çok azaldı. Kask, yelek bulmam, silah. Oha! Lan tek de indirdi. Arkadaşlar hiledir lan bu. Niye tek de indirdi öyle?
Sakın yanma bak.
Arkadaşlar ben sesi kapatacağım.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya hemen atladım. Da arkadaşlar biraz şey oldu ya. Az önce öldüm. Lan bakıyorum adam ölmüyor. Vuruyorum vuruyor. Ölmüyor. Aha. El dürbünü. Bir geneden deneyeceğim bu. El dürbünü bakalım neymiş arkadaşlar. Şöyle bir tane daha el dürbünü var. Aslında güzel bir şeymiş. Ben de gördüm bir tane videoda. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar telefon amanı. Arkadaşlar ne oluyor? Telefon Nokia arkadaşlar. Gerçekten Nokia.
No, I'll keep my mouth shut. I promise.
Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar. Telefon Nokia olduğu için oynayamıyorum tabii. Ya baksanıza M S'e otuz altı M S çekiyor. Boncuk atıyorum. El dürbünü. El dürbünü merak ettim lan. Buraya birisi gel. Ne oluyor? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten o ses ne? Tövbe tövbe. Neyse. Ben arkadaşlar şunu bir dört parmak yapayım artık. Geçelim hemen dört parmak. Bunlar. Özelleştir. Hemen. Uy oluyor ha. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir tane şey almışım. Lan bir şey söyleyeyim mi? Bu altı x'ten biraz. E, oha çüş. Çok güzel gözüküyor ha. Bu P U B G ne ekledin lan sen? Bir şey söyleyeyim mi? Bu M yirmi dörde takılıyorsa arkadaşlar ben deliririm. Birisi bunu mutlanmış. Ben biraz şeye doğru gideceğim. Şu şeytancık gözüküyor bir tane. Arkadaşlar oraya gidip geleceğim. Hem oyunun zamanı da azalır. Geliyorum birazdan. Evet arkadaşlar geldim. Çok garip, garip bir şey yani. İçinde bir şey mi var? Nut var içinde. Evet nutlanıyorum. Ama bir şey verdiği yok ya. Normal A K M. Bu arada A K M el dürbünü yakışır mı ya? Şunu dağıttım, merak ettim. Ve bir şey verdiği yok ki. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar. Oğlum bu ne alaka? Yaptığınız şey ne? P U B G. Sizin yapacağınız oyunun ben kafasını yapayım. Oğlum bu ne? Tövbe tövbe tövbe. Oo, not verdi. M dört yakışır. Babalar dans edin. Çok güzel. B T S eklemişler. Çok aptalca bir şey. Biz oyunda B T S'i ne yapalım kardeş? M dörde yakıştı mı acaba? Bir bakalım. Mutazzagan. Ne işe yarıyormuş ki o? Neymiş bu? Ee ne? Çok değişik. Not vermesi güzel. Ben bunun ne işe yaradığını anladım. Güzel ha. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Peki ne oluyor? Yani B T S ne alaka abi ya?
No, I'll keep my mouth shut. I promise.
Arkadaşlar B T S ne alaka gerçekten? Bir süre bir şöyle bir kırk kişi azalsın videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ben biraz kapatacağım çünkü zaman çok daralıyor. Arkadaşlar.
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Aha geliyor.
I promise.
Kafadan yedi. Uy. Bir saniye arkadaşlar.
No, no, I don't want to be with the pan.
Tamam. Böyle duracağım arkadaşlar. Dört parmak oynamıyorum. Bende bir eşya var. Onu almışım arkadaşlar amcamda. Onunla şey yapıyorum. Böyle dört parmak oynayabiliyorum. Yani güzel bir eşya. Ben seviyorum. Evet.
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Atladık. İki kilimiz var şu ana kadar.
I promise.
Ben şu desenlerden, araba desenlerinden. Acaba pussam mı diyorum ya. School da tam ortada. <coughs> Oğlum bizimkiler pusuyor pusuyor.
Okey. Buz diyarı var bunun. Hmm. Ben de buradan şöyle. Arka. Bir şey söyleyeyim.
No, no, I don't want to be with the pan.
Arkadaşlar aslında pusacağız da niye buraları sattık ben onu anlayamadım. Ben de o zaman buraya atayım. Bir on kişiye kadar insin oradan videoyu. Yani on beş dakikaya yetiştiremem, on dört dakika olacak. Son kalan sekiz kişi arkadaşlar. Bunun benim D B S mermisi arıyorum en son. Ha. Aklımda çok kötü bir şey var. Bekle. Şimdi alalım. Şimdi alalım. Şimdi layımı niye şuraya dürbün yapsak? D B S'de bir tane dürbün varsa bana siktir. Pompalı mermi yok. Hı hı. Oha. Vay senin ben. Oğlum bu ne ya? İki saattir Gel gel. Az bir saniye bir daha gel. Ya göstersene kendini bot. On mermi harcayacağım ki.
Annemin arabasının anahtarını düşürdüm. Nasıl alacağım? Buldum. Ben alırım. Korkma. Bu mu? Hayır o değil. Bu mu? Hayır o da değil. Bu mu? Of, of o da değil. Bu sefer bulacağım. O da değil. No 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 no. Bu mu? Hayır o da değil. O da değil. Peki bu mu? Hayır o da değil. No no no.
Neden yukarıya kalkmıyorsun?
Peki bu mu? Of o da değil. No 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 no.
Oy bir tane yedi bak.
Peki bu mu? Tuvalet ne alaka ya? Araba anahtarı, araba anahtarı diyorum ya sabahtan beri ya. He, araba anahtarı. Beni söylemiyorsun ki düşürdüm dedin. Buldum. Evet evet bu. An bulamasaydım annem beni öldürürdü. Araba anahtarı bu.
Helal lan helal.
La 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 la. Annemin arabasının anahtarını Nasıl alacağım? Bu mu? Hayır o değil. Bu mu? Hayır o da değil. Bu mu? Of of o da değil.
Bay bay kardeşim.
Kaybolacağım. Bu mu? O da değil. No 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 no. Bu mu? Hayır o da değil.
M yirmi dördü aldım baba.
O da değil. Peki bu mu? Hayır o da değil. No no no. Peki bu mu? Of o da değil. No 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 no. Uf. Peki bu mu? Tuvalet ne alaka ya? Araba anahtarı, araba anahtarı diyorum ya sabahtan beri ya.
He, araba anahtarı. Oğlum sabahtan beri söylemiyorsun ki, düşürdüm dedin.
Evet evet bu. An bulamasaydım annem beni öldürürdü. Araba anahtarı bu. La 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 la. Annemin arabasından anahtarı.
Bay bay. Bir saniye, benim onu almam lazım. Koş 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 koş. O kilimi al baba lütfen. İşte bu. Ve ya işte Erangel'da birinci olduk arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Sizi çok öpüyorum. Hadi görüşürüz.